Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hatice Varol. Bugün sizlerle birlikte siyahlanacağız. Yani gün boyunca her şeyi siyah yapacağım. Siyah olsaydı her şey nasıl olurdu? Bugün sizlerle birlikte bunu öğreneceğiz. Normalde sarı beyaz giymiştim bugün ama artık siyahlanacağım için kıyafetimi de siyah yapacağım. O zaman başlayalım siyahlanmaya. Evet arkadaşlar, kıyafetlerimi de siyah yapıp geldim. Bugün üniversiteye gideceğim. Onun için son hazırlıklarımı da yapıp artık çıkmam gerekiyor. Şimdi kolyemi takacağım. Onu da önünüze takayım dedim. Evet, siyah. Aslında siyah rengini çok seviyorum. Hatta en favori rengim siyahtır. Her şeyde mutlaka siyahla kombinleyip giymeyi tercih ediyorum. Ama renk katmadığım için bugün kendimi biraz tuhaf hissetmedim desem yalan olur. Normalde arkadaşlar kulaklığım beyaz ama kombinimiz siyah olduğu için bugün siyah kulaklığımı alacağım. Bu şekilde. Cüzdanım kahve ama bugünün kombini olduğu için siyah cüzdanımı alacağım. Evet. Şimdi malum havalarda soğuk. Siyah <laughs> eldivenimizi de takalım. Güzel de siyah işte. Full siyah olmuyormuş. Mutlaka bir renk lazımmış. Bunu öğrendik. Evet arkadaşlar. Siyah eldivenimi de taktım. Üstüm hazır arkadaşlar çıkmam için. Birazdan boydan bir kez kendimi göstereceğim. Sonra da devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Tekrardan geldim. Şu şekilde üstümü göstereyim. Her şeyim siyah. Artık çıkmaya hazırım. O zaman çıkalım. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Şimdi markete geldim. Kendime yiyecek bir şeyler alacağım ama siyah bir şey pek bulamadım. Kendime bir tane çikolata aldım siyah renginde. Bir tane kola alacağım. Ama kendi şey olduğu için, dışı kırmızı siyah olduğu için kendime bir tane siyah bir bardak onun içinde içmek istiyorum. Her şeyim siyah olsun istiyorum. Evet, yiyeceğim şeyleri de aldığıma göre artık kasaya doğru ilerleyelim. Birazdan gidip kendime siyah kupa bulmak istiyorum. Tekrardan devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi üniversiteye geldim. Bir şeyler atıştıracağım. Karnım aç çünkü. Sabah aldığım kola kırmızı dış kalıbı ama biz her şeyin siyah olacağını istediğimiz için onu da siyah yapmam gerekiyordu ve bir gittim kendime bir tane siyah kupa aldım. Bunu da içeceğim kolamı. Sonra kendime çikolata aldım. O da siyah zaten. Bunları atıştıracağım. Sonradan videomuza tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar, üniversiteden çıktım. Eve gidecektim ama eve gitmeden önce kendime bir tane yüzük almak istiyorum. Ama yolda pek takıcı bulamadım yol güzergahında. O yüzden AVM'ye geldim. AVM'de bir takıcı da almak istiyorum. Genelde sarı ve gümüş renklerini tercih ediyorum ama bugünün kombini siyah olduğu için siyah renk alacağım.
Evet, şu tarafta bir takıcı gördüm arkadaşlar. Takıcıya girip çıktıktan sonra size devam edeceğim. Evet arkadaşlar, AVM'den çıktım. Şu anda eve gidiyorum. Ama istediğim yüzükten bulamadım. Yani full siyah yüzük yoktu. Mutlaka üstünde taş vardı hepsinin. Ben de bunu aldım arkadaşlar. Sonsuzluk işareti olan. Normalde yüzük siyah. Sadece üstünde beyaz taşlar var. Ben beğendim. Yakıştı da. Kötü durmuyor. Şimdi eve gidiyorum arkadaşlar. Evde devam edeceğim. Evet arkadaşlar, biraz önce eve geldim. Bugün siyahlandık. Elimden geldiği kadar her şeyi siyah yapmaya çalıştım. Zorlandığım kısımlar oldu ama genel olarak güzeldi. Bugün son olarak şurada gördüğünüz siyah beyaz fotoğrafımı da Instagram hesabımda paylaşacağım. Bugünden anı olarak kalmasını istiyorum. Bugünlük videomun sonuna geldik. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.